İnsanın öfkeleneceği, dolup taşacağı anlar da mutlaka olur. O esnada insanın öfkesini yutması, dince çok önemli bir vasıf sayılmaktadır. Bir taraftan insanların kusurunu affetme, bir taraftan da öfkelenip köpüreceği yerde dahi köpürmeme, sabırlı ve mülayim davranma bir mümin sıfatıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminlerin en kamil ve olgunu, ahlak bakımından en güzel olan, başkalarıyla iyi geçinendir buyurmuş ve bize affetmeyi de ihtiva eden güzel ahlaklı olma yolunu göstermiştir. Evet, ahlak iledir kemali Adem, ahlak iledir nizam-ı alem. Güzel ahlakla donanmış bir sine, ihtimal cehenneme konulsa bile tavrını değiştirmez. Orada da hilm-ü silm çizgisinde yaşar, zebanilerle hasbihal eder. Başına gelenleri geniş bir yürekle karşılar. Güzel ahlaka açık bir gönül genişliği, Allah herkese nasip etsin onu. İşte böyle bir gönlü geniş insanın gönlü öyledir ki büyük bir mekan gibidir. Dünya kadar bela dolsa da o yine öfkesini, şiddetini gömebilecek bir yer bulabilir. Huyu kötü, sinesi de dar kimselere gelince onlar kargadan bile aptal öyle kabillerdir ki koskocaman arzda bile kötü duygularını, hiddet ve nefretlerini gömebilecek bir mezar bulamazlar. Huyu güzel olanın her yanı güzeldir. Fakat huy güzelliği huysuzlukla test edilmeden ispatlanmış olmaz. Bir insan huysuzluk karşısında da tavır değiştirmiyorsa, yani çevresindekiler akrep, kobra bile olsa, onlara da adap ve erkan öğretmeye çalışıyorsa, o güzel huyludur. Mümin taşıdığı yüksek karakteri ve yüce ahlakıyla çıyanların bulunduğu yere konulsa dahi onlara da insani adap ve erkan öğretmeye gayret etmelidir. İyi insanlarla geçinmek kolaydır. Maharet en kötü insanla veya kötü gördüğümüz insanla da daima iyi münasebetler içinde bulunmaktır. İşte cennetin kapılarını açan sırlı anahtar da budur zaten. Bir diğer önemli husus da arkadaşlar, kardeşlerimizin özelliklerini, etrafımızdaki müminlerin özelliklerini sanki böyle kendi özelliğimiz gibi arkadaşlar böyle bilip ondan dolayı Cenab-ı Hakk'a şükretmek. Allah'ım iyi ki bu kardeşimin böyle bir zenginliği var, iyi ki şu arkadaşımın böyle güzel bir maneviyatı var diye Allah'a şükretmek. Çünkü arkadaşlar böylesine şakirane bir övünme, yani birbirinin ortaya koyduğu başarıyı önce elhamdülillah diyerek Allah'a verme, daha sonra da o başarı kendi eliyle gerçekleşmiş gibi sevinme, ihlaslı olan müminlerin arkadaşlar kalbindeki o samimiyetin emaresidir.
Mesela bir arkadaşımız arkadaşlar güzel yazıyor, güzel konuşuyor. Bir başkası da hem güzel konuşuyor hem de güzel yazıyor olabilir. Cenab-ı Hak hem konuşma vermiş ona hem de kalem vermiş. Duygularını, düşüncelerini oturup yani böyle irticalen anlatırken de güzel anlatıyor. Kaleme dökerken de kusursuz döküyor. Bu durumda bize düşen o arkadaşımız adına sevinmek, sevinip takdir ettiğimizi söylemektir. İcabında hem de kulağına gidecek şekilde söylemek gerekir. Gıybet etmeyiz, Allah için söyleriz. Onun hakkında bir takdir ifadesi olarak dile getiririz. İşte şakirane şükretmeye zorlarız kendimizi ve aynı zamanda nefsimizi başkalarının başarı, kabiliyet ve istatlarını kabule alıştırırız. Arkadaşlar, İnsan sözünün eri olmalı. Bu bir tür böyle rehabilitasyondur. Bu kabulümüzü bir defa söyleriz, bir başka fırsatta yine söyleriz. Belki başlangıçta nefislerimizin tepkileri olur. Takdir hissi içimizden gelmeyebilir. Fakat yine de her fırsatta sadece sözle de olsa nefislerimize rağmen bu kabul ve takdiri söyler, zamanla yalancı çıkmamak, kendi kendimizle çelişki yaşamamak için kendimize de kabul ettiririz. Bir mümin kardeşindeki bir fazilete karşı belki gıpta edebilir ama haset ve gıybetlere götürecek bir kıskançlığa asla düşmez. Bu durumda yapılması gereken şey, arkadaşlar az önce de ifade ettiğim gibi, Allah keşke beni de o arkadaşım gibi yapsa diyerek takdirimizi bir dua şeklinde ortaya koymaktır. Bu takdirin bizzat o arkadaşımıza karşı ya da gıyabında olsa da ona ulaşacak şekilde söylenmesi de önemlidir. Çünkü bir sahabi ben falan arkadaşımı seviyorum ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem git ona sevdiğini söyle buyurmuştur. Bizden o arkadaşımız hakkında hep olumlu şeyler sadır olunca o da bize karşı ters davranmayacaktır. 1, 2, 3, 4, 5 gizli açık bizden hep takdir ve kabul görünce o da nihayet gönlünü bize açacaktır. Bu arkadaşlar yani sözlerimizle yapmacık hal ve davranışlara girmeye teşvik ettiğimiz katiyen zannedilmesin. Az önce de ifade ettiğim gibi kardeşlik mevzu iradidir ve sağlam bir arkadaşlar samimiyetin, böyle uhuvvetin gerçekleşmesi için herkesin irade, azim ve gayretine ihtiyaç vardır. İnsan kendi nefsinde 1000 tane kurt taşıdığı mülahazasıyla kendi elini kolunu, dilini dudağını bağlamalıdır ki başkalarına zarar vermesin.
İnsan kurttan daha yırtıcı bir nefis taşıdığını hesaba katmalı. Kardeşi hakkında az önce hani misallerde verildiği gibi böyle güzel sözler söylemeli. El, dil, onur, haysiyet ve şerefini bağlamalı, ipotek etmelidir. Siz biri hakkında 50 defa mükemmel bir dost, çok güzel konuşuyor, iyi yazıyor, oldukça başarılı ve dahası çok ihlaslı ve samimi demişseniz, bir süre sonra o gayet aciz, beceriksiz, zavallı, yüz karasının tekidir şeklinde nasıl konuşabilirsiniz? Size demezler mi? Şimdi sen yüz karası bir insan oldun. Senin hangi sözüne güvenelim ki? Evet, insan bağlamalı kendini. O mevzuda aksine fikir beyan edemeyecek şekilde nefsini arkadaşlar ipotek etmeli, sözünün eri olmalı. İnsana bahşedilen hayat bir çekirdek, bir tohum mesabesindedir arkadaşlar. Bir tane tohum veriliyor ve deniliyor ki çok dikkatli kullan bunu, ondan meyve de alabilirsin, onu çürütebilirsin de. Dünyevi uhrevi hayatın saadeti bu tohumun çok iyi değerlendirilmesine, nemalandırılmasına bağlı. Kendisine verilen bu tohumun suyuna dikkat eden, toprakta onun için böyle arkadaşlar kuvve-i imbatiye arayan, yani onun böyle yeşermesi adına arkadaşlar, güzelleşmesi adına yollar arayan, güneşe temasını hesaba katan, hatta kuşların gelip gagalamasına karşı dahi çareler arayan sonunda cennet meyvesi yiyecektir. O tohum için gerekli bakım görümü yapmayanın elinde olsa olsa cehennem zakkumları kalacaktır arkadaşlar. Cenab-ı Allah arkadaşlar ulemadan ebediyen razı olsun. Ne güzel bize söylemişler değil mi? İman nurdur. İman hem nurdur hem de kuvvettir arkadaşlar. İşte bu söz artık bizim tabiatımız olmuş arkadaşlar. Bu slogan olmamalı. İmanın gücü içimize girmeli. Hani bir trafik memuru gibi duygularımızı yönlendirmeli. Duygularımızın trafik memuru olmalı. Ne büyük bir nimete mazhar olmuşuz. Arkadaşlar, imana ermişiz. Bundan dolayı sevinç duymalıyız. Bu nimet bir şükür ister. Hani hakkımız olsa arkadaşlar böyle ifade edebilsek bütün insanlardan böyle imanın güzelliklerini başkalarına duyurma adına böyle heyecanlarını arkadaşlar canlandırmalarını istesek. Yani otursak kalksak herkes çevrelerinde şu dini mübini İslam'a bağlı ve onu yayma adına bir heyecan duysa. Sönmeyen bir heyecan uyarsalar insanlarda ve kendilerinde.
İşte arkadaşlar, İslami heyecan herhangi bir şeyi protesto etmek için bağırıp çağırma, yakıp yıkma, kin ve nefretle beslenme değildir. İslami heyecan hiç yorulmadan, hiç duraklama yaşamadan sürekli gönlünün ilhamlarını başka sinelere boşaltma, ümitsizliğe düşmeme, Allah'ın yarattığı her kulu muhterem sayarak kim ve nerede olursa olsun tek kişi kalmışsa bile Allah'ın izniyle ona da imanı götürme, götürüp arkadaşlar ona Cenab-ı Hakk'ın sevgisini anlatma adına arkadaşlar gayret göstermektir. İşte Cenab-ı Hak bizi bu gayret içinde olanlardan eylesin arkadaşlar. Yani kişinin bu dünyada yaşarken cennetin arkadaşlar o güzel yamaçlarında gezmesi de mümkün. Ahiretini planlayarak yaşaması da mümkün. Tam tersini yapması da mümkün. İşte arkadaşlar bu duygu ve düşüncede olan bir insan iman adına muhasebe yapar. İşte nasıl ben daha imanımı derinleştirebilirim? Nasıl Cenab-ı Hakk'a daha yakın olabilirim? Bunun derdine düşer. Ey bütün hamdü senaların yegane sahibi, biricik merci olan Rabbi Rahim'im, hazinelerinden bizlere lütfettiğin bütün nimetler, kalplerimizi donattığın bütün zinetler ve ruhlarımıza sevdirdiğin topyekün güzellikler için biz de sana hamd ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Bahtına düştük, halimize merhamet eyle ve lütfen bu kadar ikramı, izaz ve ihsanda bulunduktan sonra Rabbim bunları geri almak suretiyle bizi cezalandırma, bizi ikab etme. Sana kainattaki zerreler kadar, insin, cinnin ve bütün melaikenin ettiği ve edeceği ibadetler kadar hamdüle senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da senin ilmin kadar, Allah'ım malum olduğun işler kadar salat ile selam olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed biadedi ilmike ve biadedi malumatik.